Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz ama Roblox'un içinde bu arada Reaper öldü ya. Arkadaşlar Reaper öldü.
Hayır Promen Among Us değil, Among Us.
Az.
Roblox olduğu için böyle bir şey.
Arkadaşlar Reaper görev yaparken öldü. Oksijen Reaper, çabuk oksijeni yap. Gerçi sen yapamıyorsun. Yapacağım ben.
Oksijeni göremiyorum ben. Oksijen yerini göstermiyor bana. Öyle kırmızı ünlem işaretiyle göstermiyor.
Yapıyorum ben.
Arkadaşlar benim kimsenin geçemediği yerlere geçip X-ray özelliğiyle kişileri görebilme özelliğim var Ghost olduğum için. Ya ben Ghost olunca petim de Ghost oluyor.
Öleceğiz hızlı. Hadi bir daha yapsın.
Ben göremiyorum ben bunun nerede olduğunu.
Tamam. Abi hadi yapın şu görevi, öleceğiz.
Ghost'ta
Aa öldük. Öldük öldük, bırakın öldük. Öldük öldük. Yok. Arkadaşlar imposter kazandı. Ya oksijenden ölünür mü ya arkadaşlar? Oksijen. Reaper senin mavi mi siyah mı öldürmüştü?
ben bakmadım ki. Arkadaşlar ben hep aynı görev yaparken ölüyorum. Ben renk değiştireceğim.
Ben de değiştireceğim ya. Pembe çok kötü oldu. Ne, hangi renk var? Dur.
Beyaz astronot oldum.
Mor var. Kırmızı oldum ben de.
Yani normal astronot.
Ben de kırmızı oldum.
Ben normal astronot oldum. Beyaz yani.
Reaper ben imposter olacağım bence. Çünkü kırmızıyım ve imposter olmadım. Sen?
Ben de beyazım olmadım. Arkadaşlar ben kafamdaki şapkayı çıkardım ve beyaz oldum. Çünkü normal astronotlar beyaz oluyor. Yani ben normal bir adet astronotum. Gemiye gelen asteroidleri kırma görevini yapıyorum şu anda.
Ben de şurada gemiye kontrol etmeyi yapıyorum. Evet.
Görevi yaptım.
Evet, çok önemliymiş gibi davranma çünkü bir oyun. Şurada.
Arkadaşlar ben hep aynı görevi yaparken ölüyorum. Artık o görevi...
Abi arkadaşlar Reaper sarı. Sarı neden söyle? Öldün mü?
Hayır. Kain ölmüş.
Bak Reaper sana bir şey diyeceğim.
Kain'i report ettiler. Arkadaşlar İngilizce...
Reaper sarı neden söyleyeyim mi? Çünkü bak ben ondan yandan kaçarken bana doğru geldi ama D'de basamadı, o yüzden gitti.
Neden?
Sarı.
Bile değil, ne basamadı. Kilin süresi var. Bir de arkadaşlar imposter normalde bıçakla öldürüyor diye biliyordum ben.
Reaper sarı.
Ama bıçakla öldürmüyor çünkü bıçak fırlatma yok bu oyunda.
No. Yellow is. No, yellow is killing me.
Hadi iki kişi daha versin ya. Aa, Real Pro sen neden iki oy aldın?
Bilmiyorum ki.
Real Pro da iki oy aldı arkadaşlar. Cankuş gel buraya bakayım.
Bir de Promentan'ın pet olayını anlatmayacaksın herhalde çünkü gerçek Among Us'ta pet var mı bilmiyorum.
Evet. Anlatırım. Hayır, pet var. Gerçek Among Us'ta pet var.
Ama FNF yani Friday Night Funkin' peti yok.
Var.
Var mı?
Var var. Var. Yaptılar. Zaten bu Among Us oradan çaldı. Evet, Real Pro bu arada şu an beni öldürürse turuncu öldürür çünkü yanımda. Evet, turuncu Real Pro. Turuncu. Öldüm. Turuncu. Şey, Real Pro elektrik odasına gel.
Yani
Electrical. Bak map'ten bak, electrical diyor ya.
ya.
Oraya gel.
Map'ten bakmadım, ben ezberledim orayı.
Bak bak burada burada gel burada.
Gel.
Adam report etti. Öldüm.
Seninle.
Hı.
Turuncu mu?
Turuncu aynen.
Orange dedim. Adam orange'i bir değişik yazıyor. Evet.
Hı.
Hep orange orange diyor. Doğru diyormuş. Orange dedim.
Bir imposter değil mi?
Arkadaşlar ben beyaz oldum çünkü normal astronotlar beyaz olur. Kafamdaki gökkuşağı şapkasını çıkardım çünkü astronotlar şapka takmaz, kask takar.
Gri doğru söylüyor. Orange yaz.
Yani o hep orange orange yazıyordu da ben daha yazmayacağım. Bye bye orange.
Bye bye. Real Pro orange. Orange değilse çünkü orange öldürdü beni. Bak. Arkadaşlar orange imposter. <laughs> Crewmate. Arkadaşlar şimdi imposter mı crewmate mi olacağız? Bakalım. Real Pro ben kırmızı.
Arkadaşlar peki burada mı?
Real Pro <laughs> elime kondu. Arkadaşlar kuş elime kondu. Hep kafama konuyordu, şimdi elime kondu. İlk kez elime konuyor. Can kuş. <laughs> Oğlum hayır. Elime ısırma. <laughs> Isırma ya. Tamam gel gel.
İnsan derisi. <laughs> Arkadaşlar Cankuş nedense insan derisiyle oynamayı çok seviyor. <laughs> Ya üstüme kondu. Imposter değilim.
Ben de değilim. Adding samples, previewing samples, select the normally completed. Arkadaşlar görevde ne yazdığını söylüyorum. Kablo bağlama görevi. Arkadaşlar şu kabloları birleştirmeniz gereken görevde iVray kabloları birleştir.
Aa, ben de kablo birleştiriyorum. Aa, ne yapacağımız şey.
Aa,
Ne yapacağımız sabotet oldu. Aa, artık ünlemleri göstermiyor. Sabotaj yaptılar.
onu
Şu an o görevi yapmamız lazım.
hemen evet onu düzeltmemiz lazım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Ben ne yapacaktım?
Ne yapacağız? Heh, yaptım. Yaptım. Aa, bir dakika, ölü mü var burada?
Heh.
Ölü var.
Arkadaşlar
Ölü var. Ben reportladım. Arkadaşlar ölü var. Mor ölmüş. Kim öldürdü moru?
kim öldürdü moru onu bilmiyorum.
Bence de green. Hadi green. Green.
Green'e
Green. Green. Arkadaşlar harbi %100 green. %100 green. Diye pro %100 green. Ben oy vermedim ya.
ver hadi Green'e.
Yüzde işareti neredeydi ya?
Yüzde işareti Shift 5.
Shift 5. Evet tamam. Green. %100 green. Gözükmedi tabii ki. Aha. Aa, oyundan çıktı adam. Oyundan çıktı. Aa, impostermış. Yes. Oyundan çıktı arkadaşlar adam sinirden.
Oyundan çıktığında bir sürü oyu oldu.
<laughs>
Arkadaşlar ya Promen ya da ben bir sonraki turda imposter olup yani imposter'ı bir gösterelim veya aslında Promen'in olması lazım göstermesi için.
Aynen.
Ama arkadaşlar yani oyun oynarken ben keyif aldım, yani keyif alıyorsunuz oynarken bunu da.
Aynen. Oynayın bir ara.
Evet, bir de zıplama tuşu yok.
Imposter mısın?
Evet.
Reaper imposter.
Real Pro gel. Ama öldürme beni, tamam mı? Arkadaşlar şimdi vent'e girmeyi göstereceğiz. Bir dakika. Real Pro gel. Gel. Gel bir. Heh, bak. Şimdi aşağıda hani vent var ya, ona bas. Vent'e gireceksin. Arkadaşlar böyle
Roman şimdi seni öldüreyim mi?
Real Pro adam seni report yapmaya gitti yalnız. Ten de. Ten.
Tamam. Sen what diyor adam.
Ten.
Bromen kimsenin olmadığı bir yerde yapacaktık bunu.
Harbi ya. Neyse görmedi.
Bir de öldürmeyi de göstereyim ben arkadaşlar.
Arkadaşlar göstersin.
Promen seni öldüreyim mi?
Öldür. Dur ama. Evet.
Heh. Ten gitti, ten gitti. Arkadaşlar ben Promen'in yanına gidip kill tuşuna basacağım.
Arkadaşlar aşağıda vent diye bir şey var.
Kill ya meeting'de kill'in süresi yeniden çıkmış.
Ona basınca oluyor.
Meeting yapınca.
Tamam gel.
Bekle bekle.
Gel bura.
Şurada görev yapıyormuş gibi gözüküyor. Tamam Promen geliyorum.
Tamam.
Görev yapıyormuş gibi gözüktü.
Gel. Öldür beni. Öldürme. Öldürme. Allah'ım. Arkadaşlar böyle your kill murdered imposter diyor. Real Pro şey meeting ver. Ha, adam meeting verdi. Şey ismini unuttum.
Görevleri sabote ettim.
Hangi renkte seni gören? Seni gören Cihan de. Kayın de. Arkadaşlar bu arada kar yağıyor bizim burada.
Burada da ya yok.
Ama bizim burada doldu. Kayın. Real Pro hadi işaretlesene Kayın'ı. Aa lan ya.
Hain yazmak.
Arkadaşlar Türk var.
He, eşit. Eşitlik.
Arkadaşlar lan yazmış, Türk var. Türk var oyunda.
Uuu, ben bir hayaletim. Arkadaşlar bu arada sadece hayaletler birbirini görebiliyor. Yani Reaper beni göremiyor.
Ha, sen başka hayaletleri görebiliyorsun.
Aynen. Ve seni de görebiliyorum.
Aha. Kapattım. Storage'in kapılarını kapattım.
Kapatabiliyorsun.
Storage'e giren bir daha çıkamayacak. Öldüremedim değil mi? Süre bitsin bir security.
Aha.
Tam sabotaj yapacaktım başka şeyleri.
Kain. Kain'a ver. Aha. Bay bay. Arkadaşlar Reaper'a gitti. Reaper'ı kaybettim. Arkadaşlar burada birazdan video bitecek. İnşallah bir sonraki imposter olurum. Allah'ım lütfen sen beni imposter yap. Usta dersen ne oluyor? Haydi arkadaşlar 14. dakika. Lütfen imposter olayım. Arkadaşlar herkesin önünde birini öldüreceğim. Gördüğüm ilk kişiyi öldüreceğim yani. Bir imposter olayım.
Açıyorum. Şak bakın.
Ya crewmate'im arkadaşlar, imposter gösteremedik. Evet. Video bitiyor zaten, gösteremeyeceğiz de. Real Pro gel yanıma.
Ben gidersen ben nasıl geleyim? Haydi gitme. Gitmesene.
Gel. Vent'e gireceğim. Vent'e gireceğim, gel.
Bastım.